bir litre L P G ile kaç kilometre yol gidebilirsiniz? Bu videoda bu sorunun cevabına gelin hep birlikte bakalım. bir litre otogaz yani L P G ile ortalama on bir kilometre yol kat edilmektedir. Bu hesaba göre bir litre benzinle L P G'ye oranla üç buçuk kilometre daha fazla yol almak mümkün olabilir. Hesaplamalarda benzin için yüz kilometrede yedi litre, otogaz yani L P G için ise yüz kilometrede ortalama dokuz litre tüketim kabul edilmiştir. Bu videoda bir litre L P G ile kaç kilometre yol gidebilirsiniz? Bu sorunun cevabını vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.